Ondan daha Erhamur Rahim'in var mı? Rızık veren o değil mi? Yaratan o değil mi? Onun cenneti yok mu? Tepeden aşağıya bir damarın tıkansa işin bitti ya. Her şeyimizde muhtaçken bu kadar güzelliklerin arasında bu güzelim sureti ahsen takvim üzere yaratmışken niye Allah Celle Celaluhu imanda nasip etmiş? Osman'ın evladı yapmış. İslam topraklarına dünyaya gelmiş. Sahabe-i kiramdan sonra en çok İslam'ı yaşayan, sahabe-i Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem deli gibi seven, uğruna can veren bir yiğitlerin Allah bizi torunu yapmış ya. Allah'tan daha ne bekleyebiliriz ki abi? Adamlar utandılar. 5-6 kişi indi aşağıya. Cenaze saflarına girdiler. Biz biraz sert konuşunca cenaze saflarına girdiler hocam dedi. Dedim arkadaşlar abdest. Hocam bizi bugünlük böyle idare edin. Lan senin cenaze abdesti ben mi idare edeceğim ya? Ben mi koydum hükmü? Hocam sen cenazeyi kıldır, bunlardan bir cacık olmaz. Öyle deli olmuşum sinirimden diyor. Ey gidi Müslümanlar. Sen adam gibi bir adam olsaydın böyle cemaatin olmazdı. Arabadan mı inmiyor insanlar? Ve abdestli cenazene geliyorlar. Dua et ki camiye geldin gene de getirdiler seni. O da imanını kurtarabildiyse cami cemaati gene saf durdular bak. Namaz kılandan sana hayır var. Namaz kılmayanlara senin ne işin var ya? Çarşı pazar geziyorsun ya. Şu okullarda, üniversitede, liselerde neresi olursa olsun ya. O namaz kılmayanlara kendini güzel göstermeye çalışıyorsun. Onları da cehennem dibine sokuyor. Kendisi de cehennem dibine giriyor. Yazık oldu şu millete ya. Yazık oldu İslam'a ya. Şu memleketin hale bak. 18 milyon vatan evladı ne alemdeyiz ya. Bela gelmek üzere üzerimize. Ama kimseye laf anlatamıyoruz. Tesir etmiyor abi. Allah'ım şuur versin, iman versin, izan versin, hidayet versin. Ne diyelim?